Ersin Ramoğlu, illegalite peşindeler. Önce Adana ve Mersin'in CHP'li başkanlarına şunları sormak lazım. Bay Zeydan, Sahra Hastanesi yalanın elinde patladı. Orası mühürlendikten sonra 8 milyon harcamışsın. Mühürlenmiş bir yere para harcanır mı? 8 trilyonu kime peşkeş çektin? Carrefour'un arsası dillerde, Güler Sabancı, Bulut Batı, Türkan Eşli ve Mehmet Şeker isimleri sana ne hatırlatıyor? Kulağıma danışmanlık firması üzerinden alınacak 10 milyon lafları geliyor. Sizde utanma yok mu? Heyelan bölgesi işi de var. Gelelim Vahap Seçer'e. Metro işini milletten niye gizliyorsun Vahap Efendi? Bir gizli hesabın olduğu belli ama takipteyim bilesin. ABD uçakları 1960'ta Menderes'e, 1980'de Demirel'e darbe yaptı. 28 Şubat'ta ise Erbakan'dan iktidarı çaldılar. İBB Başkanı iken reisi hapse attılar. Hepsinde amaç milli iradeyi yok etmekti. Ağaç bahanesiyle Gezi kalkışmasını yaptıran da aynı kafaydı. Yani mesele ne ağaç, ne köprü, ne havaalanıydı. Yapamazsınız dedikleri yere havra ve kiliselerin merkezi olan Taksim'e cami yapılmasını önlemekti. CHP, PKK ile ağaç ayağına Türkiye'yi yakmaya kalkıştı, insanları öldürdüler. Ayasofya'nın cami olarak açılması Haçlıların Konstantinopolis hayalini yıktı. Taksim'de yapılan cami ise İslam düşmanlarının Türkiye'yi dinsizleştirme çabalarını yok etti. Taksim'deki cami açılışına katılanlar ne cam kırdı ne cana kıydı. Sadece namaz kıldılar. Çapulcularla aralarındaki farkı gösterdiler. Taksim Camisi'nin etrafı 25 ton gül suyuyla yıkanmış. Yılların rakı kokusu başka türlü temizlenemezdi çünkü. Mafyasından Bay Kemal'e, Soros'tan Meral Akşener'e, Biden'dan PKK ve FETÖ'ye kadar herkes reisi hedef aldı. Milletin reisi yedireceğini sanıyorlar. Tecavüzcülerin hamisi, iftiracı Bay Kemal'in ülkenin seçilmiş Cumhurbaşkanı'na hakaret etmesi karşısında susulmaz. TRT'nin canlı yayınında onu yargılayacağız diyenler Erdoğan'ı sert olmakla suçluyor. Yürüyün be! Reis daralan yüreklere can suyu oluyor. Aşılar nerede geç kalındı diyenler 270 milyon aşı geleceğini duyunca çok aşı anlıyor demeye başladı. Bunlar manyak mı ne? İyi Partili Lütfü Türkkan bize petrol değil su lazım demiş. Havaalanı yapma, doğalgaz çıkarma, baraj köprü, hastane ve yolda yapma. Silah üretme, otomobil ve gemi yapma, petrol bulma diyen kafadır bu. Bıktık bu zihniyetten. Su bulsak su lazım değil derler. Hasta adam dedikleri Türkiye iyileşiyor.
Savunma sanayi, teknolojik katılımlar, Ayasofya Camisi, doğalgaz petrol müjdeleri, Taksim Camisi ve yeni anayasa. Osmanlı'dan daha güçlü bir devletin ayak sesleridir bunlar. 2023 yaklaştıkça saldırıların artması bundan. Safları sıkı tutun. Hakla batıl çarpışacak, ya tarih yazacağız ya tarih olacağız. Sonra eyvah para etmez. PKK Ermeni medyası, ABD ve İsrail gazeteleri, Birleşik Arap Emirlikleri medyası, çete lideri Peker'in iftiralarını yayınlayıp Erdoğan'ı kötülüyor. Washington Post, Erdoğan hükümeti sarsılıyor diyor. Dahlan Puştu'ysa Erdoğan Afrika ve bölgeden temizleniyor diyor. İsrail medyası Erdoğan yönetimi dersini alacak diye göbek atıyor. Hedefin Türkiye olduğu buradan belli. Amaç ortada, erken seçim için başlatılacak sokak hareketlerine zemin hazırlanıyor. Joe Biden PKK'ya nefes aldırıp yeniden yapılandıracak. CHP ve İYİ Parti'de PKK'ya söz verilen özellik içeren bir anayasa yapmanın peşinde. Sokakları kan gölüne çevirmek istiyorlar. A Haber muhabirini tartaklamakla işe başladılar. Ersin Ramoğlu. Hasan Öztürk. 25 yıl önce, 25 yıl sonra. Erdoğan'ın İBB'deki 2 yılıyla CHP'li başkanın 2 yıl arasındaki uçurum. Geçtiğimiz hafta İstanbul'un CHP kontenjanından Millet İttifakı ve paydaşları tarafından seçilen belediye başkanının 2 yıllık faaliyet raporu İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde tartışıldı. Aslında tartışıldı demek pek doğru değil. Çünkü tartışılacak pek bir şey olmadığı ortaya çıktı. 2 yıl önce seçimlere gidilirken söylenen vaatlerin yerinde yerler estiği ortaya çıktı. CHP'li İBB'nin 2 yıllık icraatsızlığı ya da fiyaskonun ikrarı mümkün mü? Ne depreme hazırlık için yılda 20 bin konut yapacağım vaadi yerini buldu, ne binlerce İstanbulluya iş imkanı. 2 yıl içinde bırakın 40 bin konut yapmayı, bir tek konut bile yapılmadı. İlginçtir, 2 yıllık faaliyet raporunun tartışıldığı günlerde İBB yönetimi AK Parti döneminde %50 oranında tamamlanmış metro güzergahının ikinci durağını, yani 600 metrelik bölümünü büyük bir törenle açtı. Daha önce de biliyorsunuz temel atmama töreniyle bir ilki başarmıştı. Bir de İBB Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Tevfik Göksu'dan öğrendiklerimiz var. İBB Başkanı 2 yıl içinde öyle bir borçlanmaya imza atmış ki artık bir kuruş, yanlış okumadınız, bir kuruş borçlanma hakkı bile kalmamış. Ama biz İBB'nin tahvil ihalesi törenini bile izlemiştik. Neyse geçelim. İstanbul nimetten hiçliğe. Geçtiğimiz hafta İBB'nin 25 yıl sonra CHP'ye geçmesinin ikinci yılda icraat anlamında ortaya çıkan kocaman bir hiçle karşılaştık. Seçimden önce İstanbul nimet nimet diyen başkan, israfı önleme sözü veren başkan, seçimden sonra borçlanma rekoru kırıp üstüne bir de kilosu 392 liraya baklava alıp ikram etmiş. Erdoğan 25 yıl önce 2 yılda neler yaptığını Kanal 7'de anlattığında İstanbullular takdirle izlediler.
CHP'li İBB'nin 2 yıllık icraatı tartışılırken sevgili ağabeyim Mustafa Kutlu pazar günü aradı ve dedi ki, sana 1996 yılında dönemin İBB Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kanal 7'de 2 yıllık belediye icraatlarını anlattığı programı izledikten sonra Yeni Şafak'ta yazdığım yazıyı gönderiyorum. Sen de İBB Meclisi'nin AK Parti Grup Başkan Vekili Tevfik Bey'in karşısında şu anki yönetimin 2 yılda hiçbir şey yapmadığına şahitlik ettin. Bak 25 yıl önce Erdoğan o dönemde 2 yılda neler yapmış. Kıyasını sen yap, bir de bak Taksim Camii'nin açılmasına da şahitlik ettik. Erdoğan ve ekibinin İstanbul'a vurduğu kültürel damgadır bu. Mustafa Kutlu ağabeyin o dönem kaleme aldığı yazı bugünlere de ışık tutuyor. At binenin kılıç kuşananın misali. Erdoğan İBB Başkanı olduğu günden 2 yıl sonra Kanal 7'de yayına çıkmış ve icraatlarını anlatmıştı. Dev sorunları nasıl çözdükleri ortaya çıkmıştı. 25 yıl sonra CHP'nin İBB Başkanı ise 2 yıllık icraatını ya da icraatsızlığını hiç kimseye hiçbir yerde anlatamayacak halde. Öyle ki bir televizyon kanalında karşılıklı söyleşi için Hodri Meydan diyen Tevfik Göksu'nun karşısına bile çıkamıyor. Şimdi sözü Mustafa Kutlu ağabeye bırakıyorum. İstanbul'a damgasını vurmak. Refah Partisi'nin İstanbul'da yerel seçimleri kazanmasının ikinci yılındayız. Bu münasebette Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve ekibinin Kanal 7 ekranında 2 yıllık icraatları ile ilgili açıklamalarını dinledik. İstanbul halkının takdir, teşekkür, memnuniyet ve sevinçle izledikleri icraat zinciri acil meselelerin çözümü yolunda hızla ilerliyor. Bunlar nedir? Dev yatırımlarla yürüyen su meselesi ki barajlar dolmuş, musluklar akmaktadır. Artık zehir akıyor diye çamur atmaya yeltenenlerin de sesi kısılmıştır. Hava kirliliği ki bu yıl doğalgaz atılımlarıyla neredeyse çözüme kavuşmuştur. Çöp meselesi ki temizlik işçilerinin sorunlarıyla birlikte ortadan kalkmış, İstanbul en temiz, ferah günlerini yaşamaktadır. Ancak Kanal 7'deki konuşmasında söz dönüp dolaşıp İstanbul'a Refah Partisi bayrağı altında Recep Tayyip Erdoğan'ın nasıl bir damga vuracağına dayandı. Bu kültür hamlesi yapılan hayır eserlerinde kendini belli edebilir. Mesela koca Mimar Sinan bu şehre damgasını vurmuştur. Hep mimariden bahsetmek yersiz. Hacı Bekir Lokumu İstanbul'a damgasını vurmuştur. Katibim türküsü öyledir, Eyüp Sultan öyledir, beğenelim beğenmeyelim Boğaz köprüleri İstanbul'a vurulmuş çağdaş damgalardandır. Sayın Erdoğan ve ekibinin böylesi kültür temeline dayanan projeleri de düşündüklerini biliyoruz. Bu belki şimdilerde unutulmaya başlanan Taksim Meydanı'na yapılacak camidir. Diyelim ki bütün bunların hiçbiri Recep Tayyip Bey'e nasip olmadı. O ve ekibi 2 yıllık icraatlarıyla dahi İstanbul tarihine birer ahlak abidesi olarak çoktan geçtiler bile. İstanbul'un tarihine, yani halkın vicdanına. 31 Mart 1996 Yeni Şafak. Hasan Öztürk.